Seni zinde tutar.
Biz 5 Ocak'tan bu yana yeni bir teşkilatız. İlçe teşkilatı olarak, ilçe başkanı olarak göreve yeni başladık. Bu mahiyette bizleri ziyaret ederek onurlandırdığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Fethiye'de Genç İş Adamları Derneği'nin olması bir sivil toplum örgütü içerisinde kıymetli çalışmalara imza atılması bizim için bir değerdir. Fethiye'nin buna ihtiyacı var fazlasıyla. Fethiye'nin ticaret hacmi oldukça geniş. Her alanda bir şeyler söyleyebileceğimiz meslek dalları, ticaret ayrıntıları var. Bu manada meslek örgütü içerisinde de bildiğim kadarıyla her meslekten, her bölümden arkadaşlar var. Sizlere de başarılar diliyorum. Bizlere bu ziyaret nezaketinizden dolayı başkana ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Görev değişikliğinden dolayı Sayın Başkanımıza hayırlı olsun. Yeni dönemde başarılar dilemek için kendilerini ziyarete geldik. Bu arada da Fethiye Belediye Başkan adayı Muhsin Eryılmaz Beyefendi'ye de hayırlı olsun diliyoruz. Bizler Fethiyat olarak, Fethiye İş Adamları Derneği olarak sivil toplum kuruluşuyuz. 200 tane üyemiz var. Üyelerimiz arasında her sektörden, inşaattan mobilyaya, alabalık üreticiliğinden tarım sektörüne, sanayi kuruluşlarından hizmet sektörüne kadar arkadaşlarımız aramızda üyelerimiz. 3500 kişilik bir istihdam sağlayan, aşağı yukarı Fethiye'mizde her alanda, her ticari girişimde öncülük etmeye hazır, yurt dışı bağlantıları kuran, yurt dışından çeşitli iş adamlarıyla Fethiye'deki iş adamlarımızı bir araya getirip üyelerimizin aldığı, ürettiği ya da pazarladıkları ürünleri yurt dışına da satmaları için aracılık eden bir kurumuz. İnşallah önümüzdeki dönem ülkemize ve şehrimize hayırlı olur. Kendilerine ayrıca tekrar teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. İş adamları olarak bizim taleplerimiz var. Öncelikli taleplerimiz arasında söylemek gerekirse açıkçası biz ticaret adamları olarak ve iş adamları olarak sükunetin yanındayız, birlik beraberliğin yanındayız.
Kavga ve gürültü biliyorsunuz sermayenin en büyük düşmanıdır. Sulhun olmadığı ve hukukun çeşitli sıkıntılar yaşadığı bir ülkede ve bir şehirde hak verirsiniz ki sermaye de çok tedirgin olur. Dolayısıyla bizim beklentimiz açıkçası öncelikli olarak barışın, kardeşliğin ve birbirimizi anlamanın, birbirimizi konuşarak, diyalog kurarak, ondan sonra dinleyerek ve ortak hareket etmenin daha uygun olacağını düşünüyoruz. İşte Sayın Başkan adayımız Muhsin Bey'in de ciddi bir devlet geçmişi var. Ben kendisini şahsen de tanıyorum. İlçe Başkanımız Kadir Bey'i de şahsen tanıyorum. Kendilerinin bu konuda güzel adımlar atacağını düşünüyorum. İnşallah hayırlı olur. Beklentilerimiz bunlardır.
Değerli arkadaşlar, FEGİAD'ın Fethiye Genç İş Adamları Derneği'nin ilçe teşkilatımıza ve şahsımıza yaptıkları bu ziyaretten dolayı kendilerine öncelikle teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tabii ticaret ülkemizin, dünyanın en önemli hayati unsurlarından bir tanesi. Girişimci iş adamlarımıza ihtiyacımız var. Ülke olarak da var, Fethiye olarak da var. Fethiye ticarette çok eski bir yer. Fethiye Ticaret Odası 1901 yılında kurulmuş resmi olarak ve Türkiye'deki ilk kurulan ticaret odalarından bir tanesi. Demek ki Fethiye'de ticaret köklü bir geçmişe sahip. Ve ama bugün ben Fethiye'deki ticaretin çok önemli bir noktada olmakla beraber daha ileriye taşınacağı kanaatindeyim. Yapacağımız çalışmalarla, uygulamalarla Fethiye'deki iş adamlarımızın önünü daha fazla açacağız. Merkezi hükümetin desteğiyle daha farklı yatırımları Fethiye'ye getireceğiz. Sadece belediyecilik hizmeti yapmayacağız. Aynı zamanda merkezi hükümetin desteğini de Fethiye'ye getirerek daha fazla Fethiye'mize istihdam sağlanmasına katkıda bulunacağız. Tabii Bilal Bey'in verdiği bilgilere göre 200 civarında üyesi olan bir dernek ve 3500 kişilik bir istihdam sağladığı söyleniyor ki bu çok önemli bir rakam Fethiye'miz için. Daha fazla müteşebbise, daha fazla iş adamına ihtiyacımız var. Daha fazla istihdama mutlaka ülke olarak ihtiyacımız var. Fethiye olarak da ihtiyacımız var. Biz bu konuda üzerimize düşeni sonuna kadar yapacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Tabii biz ilk geldiğimiz günden bugüne kadar daha yeni başlamakla birlikte hep barışa, huzura katkı yapacağımızı söyledik. Fethiye'de asla kavgaya yer verilmeyeceğini söyledik ve bunun üstüne çok bastık. Bilal Bey de aynı temennilerde bulundu. Bu konuda bütün Fethiye halkı müsterih olsun. Fethiye'de artık kavga asla olmayacak. Bizim dönemimizde bütün Sivil toplum kuruluşlarıyla, yani büyük sivil toplum kuruluşlarından en küçük sivil toplum kuruluşuna kadar hepsiyle iç içe, iç içe olacağız. Bir ve beraber olacağız. Onların fikirlerini her zaman alacağız. Onlar bize ışık tutacak, yol gösterecek. Biz de bütün çalışmalarımızda bunları değerlendireceğiz. İnşallah önümüzdeki süreç hem Fethiye'mize hem ülkemize daha hayırlı olur. Tabii önümüzdeki yapacağımız seçim yerel seçim. Yani burada ülkedeki politikayı değiştirecek bir seçim yapmayacağız. Dolayısıyla her partinin adayları aşağı yukarı belli oldu. Bu adaylardan bir tanesi Fethiye'yi yönetecek önümüzdeki süreçte, önümüzdeki dönemde. İnşallah biz halkımıza inanıyoruz, güveniyoruz ve desteğini alacağımıza da bu konuda da inancımız tam. Çünkü arkamızda o gücü hissediyoruz. İnşallah önümüzdeki dönem Fethiye'de huzur, barış ve güler yüzlü insanların daha mutlu şekilde yaşadığı bir şehir olur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.